Selamünaleyküm. Ali abi iyisin inşallah. Ademoğlu iyi mi? Kardeş nasılsın? İbrahim abi? Delikanlı? İyisin inşallah. Arkadaşlar nasılsınız? Şaban abi? Allah hayırlı olsun. Nasıl gidiyor? Ana, Kürşat abinin yeri kapılmış. Nasılsın? Mustafa ses mi o? İyisin inşallah. Arkadaşlar iyisiniz değil mi? Ahmet'im ne var yok? Elhamdülillah. Muhammed kardeş. Abim iyisin inşallah. Ömer'im ne var yok? Görüşmüyoruz ha. Ben geliyorum sen kaçıyorsun. <laughs> Arkadaşlar siz de iyisiniz. Allah iyilik versin. Bilal abi. Ahmet'im, Selman kardeşim. İyisin inşallah. Ha Kürşat abi oraya oturmuş. Hamza abi iyisin inşallah. Bir safı kaptırmamışlar. İyi. Rabbim inşallah e, hayatımız boyunca cennet yarışı yapıp da birinci saf yarışı yaptığımız gibi sonunda cennete koyar bizleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bir cumada daha buluşturan Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Bugün Hazreti Adem aleyhisselam, İblis, meleklerin secde etmesi, o konuyla alakalı bir ders işleyeceğim inşallah. Rabbi Zülcelal ve iz kâle rabbuke lil melâiketi, meleklere Rabbin dedi ki, dediği zaman inni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halife var edeceğim. Yani yeryüzünün dizaynını yapacak, yeryüzünün düzenini sağlayacak birisini var edeceğim. Ama meleklerin hemen bir itirazı var. Rabbi Zülcelal meleklerle istişare mi edecek? Meleklerin fikrini mi alacak? En iyi bildiğiniz bir konuda bile, en iyi bildiğiniz konuda bile mutlaka birilerine sorun. Onların fikrini alın. Şimdi bir mobilyacı arkadaşa gittim.
Mobilyacı arkadaşa şöyle bir üç basamaklı bir şey gördüm. Bu ne abi dedim. Hocam dedi filan okulda cuma namazı kılıyorlarmış da bana bir şöyle üç basamaklı bir şey yap dediler, yaptım. Abi dedim ya, bunun üzerine insan çıkacak. Ta kırk santim, kırk santim, kırk santim basamak mı olur Allah'ını seversen? Bir hoca sorsaydın ya bu nasıl olur diye. Bir dedim cuma namazı kıldıracak emekli müftüymüş. Adam ayağını kaldıramaz zaten ya. Ona yedi sekiz santim yapsan yeter. Asıl olan azıcık yerden yüksek olacak, o kadar. Ya niye bunu anlatıyorum? Mutlaka bilen birisine bir sorun yapacağınız bir işi. Sormazsan yanılırsın. Yanlış yaparsın. Yanlış yaptığının farkına da varmazsın. Rabbi Zülcelal işte burada bize bu dersi veriyor. Aman diyor sorun. Meleklere sordu. Ben bir Adem yaratacağım. Onlara bilgi veriyor. Onların hemen bir itirazı var. Kale. Kalu. Dediler ki etec'alu fiha. Sen şöyle birisini men yufsidu fiha ve yusfikid dima. Yeryüzünde kan dökecek, fitne fesat çıkartacak birini mi yaratacaksın? Buradan yola çıkan bir kısım insanlar şu yaşadığımız devirde şu sözü söylemeye başladılar. Melekler Ademoğlunun kan dökeceğini, Ademoğlunun fitne çıkartacağını, ifsad edeceğini, bozacağını nereden bildi? Nereden bildi? Daha önce Ademler vardı dünyada. Daha önce Ademler vardı, başka insanlar vardı. Onlar kan döktüler. Onlardan ders çıkartan, onların zihninde kalan, belleklerinde kalan Ademoğlunun kan döktüğü, ifsad ettiği. Arkadaşlar, biz ilk insanın Adem Aleyhisselam olduğuna inanmışız. Bu Hristiyanlardan bir grubun inancıdır. Hristiyanlardan bir grup Adem'den önce Ademler var diyor. Vatikan bile kabul etmiyor bunu. Bizde de Adem'den önce Ademler var diyenler var. Ama biz ayet-i kerimelerden ilk insanın topraktan yaratılan Adem Aleyhisselam olduğunu biliyoruz. Topraktan yaratılan Adem Aleyhisselam ne diyordu? Ve bede'e halgal insani min tin. Yaratmaya çamurdan başladı Adem Aleyhisselam'ı. İlk insan çamurdan, balçıktan bir işlem görmüş, topraktan yaratıldı ilk insan. Sonra sümme ceale neslehu, ama ondan sonra devamı, devamı min sülaletin min ma'in mehin. Hakir, basit bir sudan. Yani attığın, kenara kakalayı verdiğin, hatta bir yerine dokunduğun zaman abdestin olmadığı, kendini pis hissettiğin bir sudan yaratılmaya devam etti. Şimdi yine o dediğimiz hocacıklardan bir tanesi İnsan suresindeki İnsan suresindeki ikinci ayetten yola çıkarak Adem'den başka Ademler vardı diyor. Niye? İnna halaknel insane, biz insan yarattık bin min nutfetin emşac.
Nebtelihi fecealnahu semi'an basira. Görücü, işitici yaptık. Biz onu katkılara karıştırılmış bir nutfeden. Adem diyor insan mıydı? Evet insandı. E Allah diyor bütün yaratılmışları ben nutfeden yarattım diyor. Siz Adem'i diyor insan olmaktan çıkarttınız mı? Bakın, üç tane yaratılış modeli vardır. Rabbi Zülcelal yaratırken bize sormayacak. Üç yaratılış modeli. Bir, Necran Hristiyanları Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler. Diyorlar ki İsa ile alakalı ne dersin? İsa nasıl birisi? Rabbi Zülcelal'in Rıza abi ayet-i kerimede Meryem annemizin, Meryem annemize melek geldiği zaman bir ifadesi var. Ya bana diyor bir insan eli değmemişken nasıl benim bir çocuğum olabilir? Bir de ben kötü bir kadın değilim. Ben kötü bir kadın değilken bana bir insan eli değmemişken nasıl bir çocuğum olabilir? Evet diyor. İşte İsa aleyhisselam hiçbir şekilde insan eli değmeden babasız dünyaya gelen birisidir. E o zaman diyor babası yoksa işte biz de babası olmadığı için ona Allah'ın oğlu diyoruz. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali İmran suresinden bir ayet okuyor. İsa'nın yaratılması Adem'in yaratılması gibidir. Yani farklı bir modeli var onun. Üç çeşit insan modeli var. Bir, Adem aleyhisselam anne yok baba yok. İki, İsa aleyhisselam anne var baba yok. Selman Kaya, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, bütün insanlar anne ve baba var. Bizim onun ötesinde bir inancımız yok. Bizim alimlerimiz bu konuda fikirleri gayet net. Adem aleyhisselam ilktir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde veda hutbesinde Rabbiniz birdir, babanız birdir, hepiniz Adem'densiniz buyuruyor. Hepimiz Adem aleyhisselam'dan do, e, üremiş, türemiş insanlarız. Hiç ötesi yok. Rabbi Zülcelal meleklere bir halife yaratacağım dediği zaman onların itirazı, bugün haklı olduklarını anlıyoruz. Öyle o gün ne diyorlardı? Kan dökecek. Döküyor muyuz? Döküyoruz. Ya insanlar mirastan dolayı babalarıyla, anneleriyle, kardeşleriyle kavgalı mı? Hocam babasıyla mirastan dolayı nasıl kavgalı? Annesi vefat eder. Annesi vefat eder. Mirastan babası da pay alacak, o da pay alacak. Babasıyla kavga eder. Babası ölmüştür, annesiyle küs, kardeşleriyle küs. Hep böyle bir fitne var, bir fesat var, bir ifsat var, bir bozma var. Akrabalık bağlarını bozma var, birliği, beraberliği bozma var. Kan dökme var mı? Hem de nasıl? Hem de nasıl? Şu anda dünyada milyonlarca insan yerinden yurdundan edildi mi? Edildi. Binlerce insan öldürüldü mü? Öldürüldü. Niye?
Üç kuruş daha fazlaya sahip olabilmek için. Yani o gün meleklerin endişesi yerini buldu. Doğru. Ama onlar bunu nereden biliyorlardı? İnsan yaratıldığı yere uygun hareket eder. Yani yaratıldığı yerin toprağının karakteristik özelliğini taşır. Şimdi İslam'da Hüseyin kardeş tanışma nasıl olur biliyor musun? Seninle biz tanışacağız. Üç şey sorulur. Adı, baba adı, bir şey daha vardı, neydi? Nerelisin? Hemen mutluyum diyeceksin değil mi? Evet arkadaşlar. Baba adı, ismi ve memleket. Memleket niye sorulur? Memleket niye sorulur? Evliya Çelebi seyahatnamesinde der ki insanlar doğup büyüdükleri toprağın karakteristik yapısını üzerinde taşır. Karadeniz insanı aniden kızar, aniden söner. Yani bir bakarsın ki kavga edecekler, birbirini kesecekler zannedersin. İki dakika sonra otururlar, gayet güzel muhabbet ederler. Ama biz öyle değil. Biz kızdık mı ölünce de küseriz. Niye? Bizim bulunduğumuz toprakların yapısı öyle. Akdeniz'e git. İnsanlar relakstır. Konya özelinde düşün. Hadim, Taşkent, Bozkır tarafın insanı ne deriz? Suyu sert Mustafa abi. Suyu sert. Ama Altınekin o tarafın insanı o relakstır abi ya. Çünkü ova insanı onun karakteristik özelliğini taşır. İşte melekler buradan bildiler diyor. Adem Aleyhisselam'ın arkasından gelen neslin kan dökeceğini, ifsad edeceğini. Onlar diyor yarın bu toprağa sahip olmak için, mal mülk sahibi olmak için birbirini yiyecekler ve bugün biz maalesef birbirimizi yiyoruz. O meleklerin o günkü endişesini biz gerçekleştirdik. Ama Rabbi Zülcelal onların o ön yargılarını kırmak için buyuruyor ki ve alleme Adem'el esma. Biz Adem'e isimleri öğrettik. Yani Adem'e biz bilgi yükledik. Ona ilim verdik. O verdiği ilim, meleklerin ismi diyenler var, eşyanın ismi diyenler var, filan diyenler var. Ama bir ilim var. Bir kimse eğer ilmiyle amel ediyorsa ona alim denir. Değilse ilmiyle amel etmiyorsa Kamil kardeş ona ne der biliyor musun? Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Çok bilip de bildiğini okuyanlara Kur'an-ı Kerim'de bir tabir var abi ya. Ne diyorlar ona? Bravo. Kitap yüklü eşekler diyor. Onlar kitap yüklü. Sırtında bir sürü bilgi var ama o kitapların adamın hayatına, merkebin hayatına hiçbir faydası yok. Adam her şeyi biliyor ama hayatında en küçük değişiklik yok. Hocam diyor, biz diyor miras kavgası yapıyoruz. Bir diyor eniştem, yani mirastan e, yarım pay alması gereken ablamın kocası bizim diyor ilahiyatçı öğretmen diyor. Ama tutturdu ben ille de eşit pay isterim diye.
Vallahi dedim ilahiyatçı değil ne olursa olsun ben eşit pay isterim dedi yani itibariyle onun kitaplar kalbinde, gönlünde, beyninde değil sırtında. Sırtında. Eğer, eğer dünyada üç beş kuruş için ben kardeşimi, ben şunu bunu kıracağım düşüncesinde olsaydı o zaman ilmiyle amil olur. Aman dört günlük dünya. Ne diyordu Hazreti Ömer Efendimiz? Kardeşim dört günlük dünya ya. Hanımla kavga etmeye değer mi diyordu. Dört günlük dünyada hakikaten kavga etmeye değer mi ya? Bir de mirası paylaşacağın yaş zaten kırkın ellinin üzerinde değil mi Ahmet abi? Miras paylaşacağın yaş kırkın ellinin üzerinde. kırktan elliden sonra dünyayı sana verseler ne olur Allah'ını seversen ya. Az olsun, bereketli olsun, az olsun sana cenneti kazandırsın. Çok olup da seni cennetten uzaklaştıracaksa, cehennem yaklaştıracaksa o paradan, o maldan, o mülkten uzak dur. Rabbi Zülcelal Adem Aleyhisselam'a bilgi yükledi mi? Evet, Adem Aleyhisselam'a bilgi yükledi. Sonra melekleri çağırdı. Ey melekler gelin söyleyin bakalım bunun adı nedir? Ya Rabbi senin bildirdiğinden başka biz bir şey bilmeyiz. Ey Adem sen söyle bakalım. Bardak. Şunun adı ne melekler? Bilmeyiz ya Rabbi. Ey Adem bunun adı ne? Kağıt, evrak. Melekler tamam dediler ya Rabbi. Bizim bilmediklerimizi sen bilirsin. Artık emre hazır şu anda. Meleklerin kafasında Adem Aleyhisselam'la alakalı şüpheler gitti. Eğer bu ilim sahibi olursa yeryüzünü kana boğmaz. Geçen gün hainin bir tanesi diyor ki bu Türkler diyor çok acayip insanlar diyor ya. Irak'ı diyor on kere fethetmişler diyor ya. Irak'ı diyor on kere fethetmişler. Gitmişler, fethetmişler, savaşmışlar, almışlar, koymuş gelmişler. İki sene sonra bir daha isyan çıkmış. Bu bizim kalitemizden kaynaklı. Biz oraya varıp da İspanya'ya, şey Endülüs'e giren İspanyolların oradaki bütün Müslümanları şehit edip de şehit edip de kalanları gavurlaştırması gibi biz de zulmetseydik, gittiğimiz yerin kökünü kurutsaydık, yeni bir nesil icat etseydik o zaman yeni bir fethe ihtiyaç kalmazdı. Ama biz gittiğimiz yerin dinine, imanına dokunmamışız. Dillerine dokunmamışız. Onlara anlatmışız. Müslüman olursanız güzel olur. Oraya bir de bir halk götürmüşüz. Oraya araya serpiştirmişiz. Aman bunlara bakarak Müslümanlaşın, İslam'ın ahlakını öğrenin. Onlar öğrenmemişler ya da örnek olanlar iyi örnek olamamış, isyan çıkmış, kaybetmişiz. On kere fethedilmiş olması Müslümanların, Türklerin oraya varıp da zulmetmediğinin bir izidir, bir işaretidir. Elhamdülillah. O sözden ben gurur duydum, o sözden ben keyif aldım. İyi ki de zulmetmemişiz. Eğer zulmetmiş olsaydık şimdi dünyanın dörtte biri Türkçe konuşur olurdu. Biliyor musun Mevlüt? Dünyanın dörtte biri yirmi milyon kilometre karede Türkçe konuşulur olurdu şimdi.
Ama biz kimseye zulmetmemişiz, hiç kimseye Türkçe konuşacaksın dememişiz elhamdülillah. Adem Aleyhisselam bilgiyle yüklendiği zaman artık zarar vermeyen ancak örnek olan bir insandı. Rabbi Zülcelal meleklere emir verdi. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem. Adem'e secde edin dedik. Fesecedû, secde ettiler. Enteresandır. Şeytan, yani o günkü adıyla iblis, melek midir, cin midir? İblis melek mi cin mi arkadaşlar? Arkadaşlar vallahi şurada beş yüz kişi bir ortak karar veremedik. Daha altı üstünü falan karıştırırsak iyiden karışacak ortalık. Arkadaşlar iblis, iblis bak hele hem yanlış biliyor hem de oradan kopya veriyor. Melek melek değil. Arkadaşlar iblis cindir. Başka bir ayet-i kerimede seni secdeden alıkoyan nedir diye sorduğu zaman Rabbi Zülcelal ne diyordu? Beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Yani ateşten yaratılan, dumansız ateşten yaratılan cindir. Melekler nurdan yaratılmıştır. Ama enteresan, Rabbi Zülcelal meleklere Adem'e secde edin diye emir verdik diyor. O da koşup geliyor. Ben de emre muhatap olacağım diye. Ve muhatap olmuş. O da secde etmek zorunda kalmış. Ama etmemiş. Emre muhatap ama secde etmedi. Şunu diyebilirdi. Allah'ım bir dakika. Sen zaten bana demedin ki bunu. Sen ne dedin? Meleklere dedin ben kenarda bekleyeceğim. O emrin muhatabı ben değilim demedi. Niye biliyor musun? Patron arkadaşlar toplanın bakayım yemekhane dediği zaman ustabaşı sizi çağırdı çalışanlar, ben gelmem diyebilir mi? O da onlarla beraber gelecek. İblis de cennette meleklerle beraber duran birisiydi. Meleklerle beraberdi. Öyle olunca da hey melekler gelin dendiği zaman o da onlarla beraber koştu geldi. Ancak secde etmedi. İlla iblis. İblis dışında hepsi secde ettiler. Nasıl bir secdeydi? Nasıl bir secde? Yani hakikaten kapandılar da mı secde ettiler? Yoksa itaat etme anlamında mı secde ettiler? Yoksa hürmet, saygı anlamında mı secde ettiler? Hangisi olursa olsun. Her üçü de olabilir. Rabbi Zülcelal'in emrini dinlemiş olurlar. Ya biz Kabe'ye gidiyoruz, can atıyoruz, gidemeyenler gözyaşlarına boğuluyor. Bu sene de hac çıkmadı bize, Umre'ye de gidemedik diye. Gittiğimiz yer neresi Allah'ını seversen? Bahadır. Bir taş ya. Taş bir bina. Hem de öyle bir kalitesi falan da yok. Şimdi Araplara bizim belediye bir mezar yaptı. İnan taşı var ya böyle ilmik ilmik dokudular. Kabe'nin duvarlarından daha kaliteli. Daha kaliteli. Niye buna rağmen biz oraya gitmek istiyoruz? Çünkü orayı ziyarete gel diyen Rabbim taş değil.
Onun bizimle hiçbir işi yok. Oraya gel diyen Rabbim, orayı tavaf et diyen Rabbim. Biz Rabbimin emrini dinlemeye gidiyoruz. Yoksa duvarla bir işimiz yok bizim. Toprakla bir işimiz yok bizim. Aynen Adem Aleyhisselam'a da onlar secde ederken onların Adem Aleyhisselam'a bir işi yoktu. Rabbimin emrini uygulamış olurlardı. Secde etmiş bile olsalar. Hani biz askerde tekmil vermeyi bilemeyince ceza verirdi komutan eskiden. Şu ağaca var, yüz kere Selman Kaya Konya emret komutanım, Selman Kaya Konya emret komutanım dedirttirirdi değil mi? Ağaca mı derdik, komutanın emrini mi uygulardık biz? Ağaçla bir işimiz yok. Komutanın emriydi. Öyle değil mi Mehmet abi? Ağaçla işimiz yok. Komutanın emri. Adem Aleyhisselam'a yapılan secde de Rabbimizin bir emriydi. Yoksa komutan şeyle e, Adem Aleyhisselam'ın şahsıyla hiç alakası olmayan secde etmedi. Bakın başka bir ayette Rabbi Zülcelal soruyor. Kâle mâ mena'ake ellâ tescude izemrâtük. Seni secdede men eden ne? Bir kimse ne kadar suçlu olursa olsun, ne kadar büyük hata ederse etsin, ona diyor bir sorun. Eğer sormazsanız Hasan Hüseyin sonunda hata yaparsın diyor. Sor. Niye böyle yapmış? Hani Hazreti Ömer Efendimiz döneminde köleler bir deveyi çalmışlar, kesmiş, güzelce yemişler. Sabah da devenin sahibi gelmiş Hazreti Ömer Efendimiz'e, ey Ömer şunları bir yakala, şunların ellerini bir kes de bir daha milletin devesini çalmasınlar ya. Çağırmış köleleri, gelin bakayım siz çaldınız mı? Vallahi çaldık. Yediniz mi? Yedik. Niye yediniz lan? He? Ey Ömer, sahiplerimiz bizi aç bıraktı. Açlıktan ölmek üzereydik. Ne yapalım? Hazreti Ömer Efendimiz tetkik yaptırır. Doğru mu? Hakikaten doğru. Kölelere sahipleri yiyecek vermemiş. Adamlar aç. Sahiplerini çağırır. Eğer bir daha bu köleler açlıktan dolayı hırsızlık yaparsa onların değil sizin elinizi keseceğim, haberiniz olsun. Çünkü diyor sen ona bakmayarak zengin, sen zekat vermeyerek, sen sadaka vermeyerek eğer etrafındaki insanları hırsız ettiysen suçlu sensin. Çalan değil, haberin olsun. Mutlaka sorulacak. Hazreti Ömer Efendimiz sormamış olsaydı adamlar haklı oldukları bir davada haksız olacaklardı. Yine Hazreti Ömer Efendimiz'e hani bir adam geliyor. Ey Ömer diyor, benim çocuğum şöyle asi, benim çocuğum böyle asi, benim çocuğum şöyle kötü. Hazreti Ömer Efendimiz çağırın bakayım çocuğu. Çocuğa ceza verecek. Çocuk ne diyordu? Ey Ömer, ey emir el müminin, beni bir dinle ya. Tamam bana ceza vereceksin, bir dinle beni. Önce adımı bir sor benim. Benim adım ne? Adın ne evladım senin? Çıgal. Ne demek? Böcek. Babam diyor bana böcek ismini koymuş diyor. Beni gelen ezdi giden ezdi. Şimdi de güçlendim, kuvvetlendim, hıncımı alıyorum bunlardan. Bunlardan hıncımı alıyorum ben şimdi.
E benim iyi bir anneden doğmak gibi hakkım yok mu? Tabii ki var evladım. Sor bir annem kim? Filan kavimden anam fahişe bir kadın. Oo. Annemin babamın bana eğitim vermesi gibi bir hakkım yok mu? Var. Sor bakalım babam bana Elif demeyi öğretmiş mi? Öğrettin mi? Yok. Hazreti Ömer dönüveriyor adama. Hem diyor çocuğa kötü bir isim koymuşsun. Çünkü insanlar isimleriyle e, şey yaparlar, gelişmesini sağlarlar. Adama kırk sene savaş dersen sonunda savaş olur, memleketin başına bela olur değil mi? Peygamberimiz niye çocuğun ismini Harp koymaya çalışan Hazreti Ali Efendimiz'e yok git Hasan koy, git Hüseyin koy diyordu. Hasan da Hüseyin de güzel demek, güzelin türevleri. Harp koyarsan bugünkü savaş anlamındadır. Çocuk savaş diye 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 sonunda başa bela olur. Onun için çocuklara hep söylüyoruz iyi isim koyun. Böcek dersen sonunda fırsatı buldu mu etrafa zarar verir. İyi bir anneden doğmak gibi hepimizin hakkı var. Çocuklarınıza iyi bir anne adayı bulun. Yani sadece oğlunuza hanım değil, torununuza iyi bir anne adayı bulun. Sadece biz kendimize gelin ararız. Kendimize ya bize hürmet etsin, çok temiz bir çocuk. Vallahi anasına babasına saygılı. Hiç demeyiz. La bu bizim torunlarımıza iyi bir annelik yapar mı? Torunlarınıza iyi anne olacak gelinler seçin. Ya da kızlarınızı, torunlarınızı eğitecek anneler olarak eğitin. Sadece dünyalarını kurtarmaya çalışmayın. Dünya bir şekilde olup gidecek. Asıl olan ahiretimiz, geride kalan ahiretimiz olacak. Ne diyordu İsa Aleyhisselam? Toprağın yok edemediği, ateşin yakamadığı şeyleri çoğaltın. Nedir ey İsa? Toprağın yok edemediği, ateşin yakamadığı iyiliktir diyordu. İyiliği çoğaltın. Torunlarınıza iyilik çoğaltacak anneler, anne adaylar yetiştirin inşallah. Rabbimizi iyilerle beraber kılsın. Rabbimizi iyilerin arasında haşretsin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Bugün cuma namazımızı Hafız Muhammed kıldıracak inşallah. Muhammed'in arkasında güzel bir namaz kılacağız. Namazdan sonra hatim duasını yine ben yapacağım. Ama dışarıdaki arkadaşlar özellikle içeriden çok çıkan yok da hatim duası diyoruz ya. Nerede bizim arkadaşım bir tanesi? Dur. Şunu kapadın mı?